Anneciğim. Ben de şunları beğendim.
Ay, ne aldın sen?
Ne aldın hemen? Annem. Alacaksın mı onu?
Evet.
Ama çikolatalısını al istersen. Sen onu çok sevmeyebilirsin. Bak şu çikolatalısı, bunu al istersen. Ha, o daha iyi.
Aa.
Baba buldu oğlum sana.
Onu mu istiyorsun, bunu mu? <laughs>
Hadi gel.
Hadi gel. Ay Umut, oyuncaklar gelmiş. Niloya da falan indirim yok mu ya? İndirim var oyuncaklarda.
İndirim mi bu?
Vallahi indirim başlamış Umut. Ha?
Anne indirim mi bak?
Niye ya? Allah Allah.
İndirim mi?
İndirim var da Niloya da indirim var mı? Bir bakalım, gelin hadi.
Ne bebeğim, ver.
İstiyor mu oğlum?
Öyle.
Canım Niloya istiyor istiyor.
Çok istiyor ya. Bir senedir istiyor vallahi çocuk.
Tamam, başka şey almıyorsun o zaman.
Artık bu şarkı söylemeye başlamadı.
Ama almayacağız.
Ya.
Almıyoruz, hayır. Dil çıkartan için hiç almıyorum.
Parasını ver, parasını. Parasını ver.
Bende para yok, sende var diyor.
Ama
50 lira.
sana var.
Almıyor baba, param yok diyor.
Başardınız mı ya?
Aklımda ama Allah'ım.
Aldın mı Nilo'yanı sonunda?
Anne yanımda ya.
Ama sen erkeksin. Canım Niloya, canım Niloya diyorum da sen erkeksin oğlum. Bırak onu ya.
Söylemeye bak.
Bırak da onu Hot Wheels al hadi.
Hayır.
Niye?
Ben
Şu bebeklerden al.
bunu alalım.
Şu bebekten al.
Benim şarkı söylemeye başlamış mı?
Umut.
Evet, hadi fili bulalım.
Şu bizim Hot Wheels'in kahverengisi. Baksana. Biraz Hot Wheels'lara bakalım mı oğlum?
Hangi?
Oo, çok güzel Hot Wheels'lar var burada.
Bunlar ki? Bunlar ben de.
Baba şimdi kızacak bize, kaçalım.
Evet, duracak baba da annem almış.
Allah baba.
Anam baba cips almış diyor. <laughs>
Cips her gün 15 lira vermekten 20 lira. Efendim oğlum.
Bu şarkı söylemeye başlamış mı?
Başlayacak annem biraz sonra.
Evde başlayacak. Hadi gidiyoruz Umut, gel.
Aklımda la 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 la
<laughs> Niloya, Niloya.
la la la
Tospik sevimli kaplumbağa.
la
Tospik'i de var değil mi annem? Tospik.
Satmıyormuş abla. Aa. O dilini var ya, o dilini ısırırım o dilini. Çok istemiştin, aldık. Hadi gidelim bari. Bizim işimiz bitti burada. Anneanneyi bekleyecekmişiz.
İnşallah yarın akşam geldiğinde oyun.
Kız anneciğim baba yapsın.
Baba bize çok kızdı anneciğim. Sen en iyisi bir bay bay yap. Biz eve geçince oynarız onunla, tamam mı?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Baba biz oyuncak aldık diye çok kızdı.
Bye bye.
En iyisi kapatalım biz videoyu. Hadi görüşürüz.
Bye bye de.
Bay bay,
Bay bay.
Bye bye.
görüşürüz.